Herkese merhaba arkadaşlar. Hira gerçekten çok mutlu ve gelecekle ilgili güzel hayaller kurmaya başladı bile. Orhun gerçekten de bir bakışıyla Hira'nın dünyasını değiştirdi. Hira'nın yeniden yüzü gülmeye başladı. Afife bugün uzun zamandan sonra Hira'yı asla kabul etmediğini adeta itiraf etti. Afife'nin Orhun'u kıskandığını zaten biliyoruz. Afife'nin kaynanalık damarı tuttu, onu anladık. Ama Şevket'in Orhun ve Hira'yı ayırmak istediğini ve fotoğrafı Orhun'a göstermek için sabırsız olmasını ben çok saçma buldum. Bence Şevket Afife'ye aşık. Belki de Orhun'un babasına iftira atan ve Afife ile kocasını birbirinden ayıran Şevket olabilir mi? Her neyse. Hira ve Orhun çok mutlu ve bizler bu mutluluğu elimiz kalbimizde izliyoruz. Çünkü Yılan Neva'nın şeytani planı sayesinde Orhun ve Hira'nın ayrılacağını biliyoruz. Orhun Hira'ya güvenmeye devam etmeli. Orhun kalbinin sesini dinlesin ve kesinlikle Hira'ya atılan iftiraya inanmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Peki bu yılan Neva'nın şeytani planı nasıl olabilir? Neva'nın yaptıklarını bir hatırlayalım. Neva önce Cihangir'in kaldığı otelde çalışan bir adam buldu ve bu adama çok büyük paralar vereceğini söyledi. Daha sonra da içinde yüzük ve mektup olan bir kutuyu Hira'nın odasındaki dolabın içine yerleştirdi. Anlaşılan Neva bir şekilde Hira'yı Cihangir'in kaldığı otele göndermeyi başaracak. Belki de Hira düğün için gelecek olan misafirleri Cihangir'in kaldığı otele yerleştirmek isteyecek. Tabi Neva cadısı Hira'yı yönlendirecek. Sonuçta Hira otele gidecek ve yine herkes Hira'yı yanlış anlayacak.